Bu dilimde önemli bir konuğumuz var. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'i ağırlıyoruz. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Çok şükür. Hamdolsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Yoğun bir şekilde çalışmalarınız sürüyor.
Evet.
İsterseniz altyapı ve üst yapı çalışmalarıyla başlayalım. Ne aşamada, neler yapılıyor?
Evet. Teşekkür ederiz öncelikle. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Öncelikle Pendik'le ilgili bir kısa bilgi vermekte fayda var diye düşünüyorum.
Buyurun lütfen.
Pendik tabii nüfus itibariyle İstanbul'un 39 tane ilçesinin 4. büyük ilçesi. Ama muhtemelen bu yılın sonu itibariyle 3. büyük ilçesi konumuna gelecek. Çünkü nüfus artışı itibariyle baktığınız zaman hakikaten ciddi bir %2,1'lik bir yıllık nüfus artışı var. Bu noktaya baktığımız zaman herhalde önümüzdeki dönem bu yılın sonunda Bağcılar'da geçmiş olacağız. Ve hakikaten ulaşım aksar noktasında önemli bir merkezlerden bir tanesi. Hava yolu, deniz yolu, demir yolu, karayolunun ve metro hatlarının, hızlı trenin olduğu önemli bir kavşak ilçemizlerden bir tanesi. Dolayısıyla biz de yatırımlarımızı planlarken bu görüş açısından planlamaya yaptık ve projelerimizi buna göre gerçekleştirmeye çalıştık. Bu noktada hakikaten zaten genel bir altyapısı olan bir ilçe olarak biz de bu çalışmalarımızın önümüzdeki dönemle ilgili planlamalarını ciddi bir şekilde yaptık ve bu 4 yıllık süre zarfında çok önemli bir noktaya geldiğimizi ifade etmem lazım. Özellikle üst yapı ve altyapı çalışmalarında yapılan yatırımlarda insanımızın, vatandaşlarımızın konforlu bir şekilde ulaşımının sağlanması, hizmet kalitesinin artırılması ile ilgili çalışmalarda önemli bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz. Bütçemizin yaklaşık %40'ını yatırıma ayıran bir belediyeyiz. Bu noktada bu nüfusun da önümüzdeki yıllarda daha fazla artacağını düşünerek ona göre planlamamızı yapıyoruz. Günlük bir projeden haricinde 20 yıllık, 30 yıllık, gerekirse 50 yıllık projelerle, uzun vadeli projelerle yatırımlarımızı planlamış vaziyetteyiz ve bu noktada hızla çalışmalarımız devam ediyor.
Uzun vadeli.
Bu noktada işte özellikle tabii Türkiye'nin nüfusu genç bir nüfusa sahip. İstanbul'da keza aynı şekilde, Pendik'te bu şekilde. Evet. Bu noktadan baktığımız zaman 25 yaşın altında Pendik'te 220 bin gencimizin olduğunu ifade etmek lazım. Hem bunlarla ilgili çalışmalarımız hem gerçekten vatandaşımızın hizmet kalitesinin artırılmasıyla ilgili yatırımlarımız noktasında önemli çalışmalarımız var. Bu noktada şu ana kadar 14 tane spor kompleksine sahip bir ilçe durumundayız ve bizim dönemimizde 3 tane spor kompleksinin faaliyete geçirdi. Şu anda vatandaşlarımızın hizmetinde. Onun haricinde 2 tane daha şu anda spor kompleksimiz açılmak üzere. Bunlardan bir tanesi hakikaten çok değerli ve fonksiyonlu bir yatırım olacak. Bu noktada yarı olimpik yüzme havuzunun olduğu, yaklaşık 2000 metrekaresinin kütüphane olacağı, gelecek merkezinin, e-spor merkezinin, Bowling salonunun, çocuk kütüphanesinin, gençlik merkezinin ve bu tür faaliyetlerin olduğu geniş fonksiyonlu bir tesis de inşallah yakın zamanda açmayı planlıyoruz. Tabii bizim 5 tane köyümüz var. Bu 5 tane köyde o köylülerimizin de rahat bir ortamda faaliyetlerini devam ettirmesiyle ilgili mekanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Köy konaklarımız var. Köy konaklarımızda Kurtdoğmuş köyümüz olsun, işte Ballıca köyümüz olsun, Kurna köyümüz olsun. Buradaki köy konaklarımızı hazır hale getirdik. Onların da resmi açılışlarını inşallah önümüzdeki günlerde tekrar yapmış olacağız. Tabii gençlerimizin çok büyük talepleri var. Bu noktada kütüphane taleplerini çok sık karşılaşıyoruz. Bu noktada şu ana kadar 16 tane kütüphaneyi devreye almış vaziyetteyiz. Ve önümüzdeki birkaç ay içinde 4 tane de kütüphaneyi inşallah devreye almış olacağız ve bu genç kardeşlerimizin ve vatandaşlarımızın bu tür taleplerini de yerine getirmeye çalışıyoruz. Evet. Tabii ulaşım ağı olarak da ciddi bir yatırım yapıyoruz. Pendik şimdi Kartal ve Tuzla arasında kalan bir bölgede ilçemiz. Bu noktada TEM ve E5 bağlantılarının haricinde trafik yoğunluğunun azaltılması ile ilgili yeni ana arter yollar yapmak suretiyle Kartal'dan Sultanbeyli'ye, Kartal'dan Tuzla'ya yeni akslar oluşturmaya çalışıyoruz ve şu ana kadar imal ettiğimiz yaklaşık 50 kilometre böyle bir yolu şu anda hazır hale getirmiş vaziyetteyiz. Ve bu yollar sadece tek gidiş tek gidiş değil, iki gidiş iki geliş şeklinde, duble yol şeklinde yeşillendirilmesi yapılmış, altyapısı bitmiş, aydınlatması bitmiş, evet. Etrafında yürüyüş yollarının da olduğu bu mekanları vatandaşlarımızın kullanıma sunmaya çalışıyoruz. Tabii yeni projelerimiz var. Özellikle yeni belediye binası ile ilgili şu anda projemiz bitti. İmalatına başladık, inşaatına başladık. İnşallah onu da kısa bir zamanda bitirip vatandaşımızın daha kaliteli hizmet almasını sağlamış olacağız.
Evet.
Evet.
Genç bir nüfusa sahip dediniz. Gençleri de unutmuyorsunuz. Geçtiğimiz yıl üniversiteye yeni başlayanlara bir eğitim desteği sunmuştunuz. Bu yıl nasıl olacak? Üniversite öğrencilerine yönelik yine çalışmalarınız var mı?
Evet. Az önce ifade ettiğim gibi genç bir nüfusa sahibiz ve Pendik'te yaklaşık 140 bin civarında öğrencimiz var. Sadece bu yıl üniversite sınavına girecek 8600 tane gencimiz var, öğrencimiz var. Dolayısıyla hem dünyadaki bu ekonomik krizden etkilenmiş olmanın bir olumsuzluğunu gidermek adına hem de o kardeşlerimize ilk üniversite harçlığı bizden olmak şartıyla bir çalışma başlatmıştık geçen yıl. Pendik'te oturup ilk defa üniversiteyi kazanan özel üniversite, kamu üniversitesi fark etmez, 2 yıllık veya 4 yıllık olması fark etmez. Tüm öğrenci kardeşlerimize geçen yıl 750'şer liralık bir cep harçlığı vermiştik. Bu sene onu devam ettiriyoruz.
Bugün bu senede yaklaşık 2000 lirayı bu kardeşlerimize, öğrenci kardeşlerimize vermek suretiyle onlara bir katkı sunmaya çalışıyoruz. Geçen yıl 3700 civarında öğrencimize bu katkıyı sunmuştuk. Bu yılda 4800 civarında öğrencimize bu harçlıklarını yatırmış olduk. Hesaplarında şu anda güle güle kullansınlar. İnşallah önümüzdeki yılda bunu artırarak devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Evet. Az önce biraz bahsettiniz aslında, yeşil alan ve çevre çalışmalarına da artık daha fazla önem veriyor bazı belediyeler. Sizin bu konudaki çalışmalarınız neler?
Evet, yani özellikle yeşil alan ihtiyacının çok olduğu bu zamanlarda biz de Pendik Belediyesi olarak bu konuda ciddi yatırımlar yapıyoruz, ciddi projeler gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar Pendik'teki yeşil park miktarı 212'ye çıktı. Sadece bizim dönemimizde 34 tane parkı biz devreye aldık. Onun haricinde şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Az önce ifade ettiğim ana arter yolların güzergahlarındaki yeşil alanları da yürüyüş yolu ve piknik alanları şeklinde düzenleyip oradan da yeşil alan kazanmaya çalışıyoruz. Onun haricinde yine Pendik Korusu şeklinde Çamlık mahallemizde olan yaklaşık 160 dönüm bir alanı da şu anda yeni döneme hazırlamak suretiyle oradan da vatandaşlarımızın yeşil alanı kullanıma hazır hale getirmeye çalışacağız. Toplam bu park alanlarımızın yeşil alan miktarı 1 milyon 800 bin metrekareye ulaştı. Hedefimiz bunu 2 milyon metrekareye çıkarmak. Bildiğiniz gibi İstanbul'un en büyük millet bahçelerinden bir tanesi Pendik'te Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açmış olduk. Şu anda vatandaşımızın hizmetinde. Birinci etap çalışmaları bitmişti. İkinci etap çalışmalarıyla ilgili şu anda imalatlar başladı. Onu da yeni döneme hazırlamak suretiyle inşallah bu alanların sayısını artırmak ve vatandaşımızın yeşil alandan daha fazla faydalanmasına katkı sunmaya çalışıyoruz.
Evet. Tüm bunlar olurken tabii teknolojiye ayak uydurmak, teknolojiye yetişmek de mesele. Teknoloji bu çalışmaların neresinde, ne kadar ve ne şekilde kullanıyorsunuz?
Evet, bizim açımızdan çok önemli bir konu. Biz teknolojiyi belki de Türkiye'de en iyi kullanan belediyelerden bir tanesiyiz. Şu anda mesela yeni açmış olduğumuz yollarda kış aylarında buzlanma olmaması ile ilgili oralara sensörler yerleştirmek suretiyle yapay zeka ile bunu merkezimize ulaştırıp orada ısı derecesinin belli dereceye geldiği anda buzlanma olmadan önce merkezimize bildirilmesi ve merkezden arkadaşlarımızın müdahalesiyle buzlanma olmadan vatandaşımızın hizmet kalitesini artırmaya özen gösteriyoruz. Başka bir çalışmamız daha var. Yine yeni yapmış olduğumuz yollarda buzlanma olsa dahi oralarda depolar oluşturmak suretiyle o malzemeyi belli ısı derecesinin üzerine geldiği zaman buzlanmayı önleyecek solüsyonları orada aktarmak suretiyle depolar yapıyoruz ve bunu da İnşallah önümüzdeki yıllarda kullanmaya başlayacağız. Yine parklarımızda sulama ile ilgili yapay zekayı kullanıyoruz. Orada da işte hava durumundan aldığımız bilgiler neticesinde belli sıcaklıklara geldiği zaman hava durumuna göre de orada otomatik olarak sulamanın yapıldığı ve sulamanın durdurulduğu sistemi inşallah parklarımıza kullanmaya başladık. Bunun da sayılarını artırmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi kentsel dönüşüm de bir yandan devam ediyor sanıyorum. Ne aşamada çalışmalar?
Evet. Tabii artık Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesiydi. İstanbul'un da önemli sorunlarından bir tanesi. Biz Pendik olarak da bundan nasibimizi alıyoruz. Pendik'te 94 senesi itibariyle baktığımız zaman yaklaşık 12.500-13.000 civarında gecekondumuz vardı. Şu anda bu sayı yaklaşık 1400'e 1500'e indi. Bununla ilgili ciddi çalışmalarımız var. Kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber yapmış olduğumuz Taşlıbayır bölgesi olarak adlandırdığımız bölgede yaklaşık 1 milyon metrekarelik bir alanda ilk etapta 142 bin metrekare olmak suretiyle bir kentsel dönüşüme başlamış vaziyetteyiz. Burada yaklaşık 2081 tane bağımsız bölümün olacağı bir alandan bahsediyoruz ve şu anda Pendik Belediyesi olarak yıkımlarını gerçekleştirdik. Projeler hazır, ruhsatlarını verdik ve Çevre Şehircilik Bakanlığı inşallah önümüzdeki 1-2 ay içinde burada temel atmak suretiyle bu 142 bin metrekarelik alanda 2081 tane bağımsız bölümün imalatını başlamış olacak. Yine başka bir bölgemizde Aydos bölgesi olarak adlandırdığımız bölgede Ertuğrul Gazi, Sülüntepe, Velibaba kısmen bölgelerinde de yaklaşık 2 milyon 350 bin metrekarelik bir alanda plan çalışmalarımız şu anda bitti. Onunla ilgili de kentsel dönüşümle ilgili altyapı çalışmalarını orada hazırlamaya çalışıyoruz. Tabii burada şunu ifade etmem lazım. Bu gecekonduların kaldırılması ile ilgili Pendik Belediyesi çok yoğun bir çalışma gösteriyor, gayret gösteriyor. Önceki dönemlerden itibaren böyle bir çalışma zaten vardı. Yani Kadir Topbaş, rahmetli Kadir Topbaş zamanında Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman da bu gecekonduların tasfiye edilmesiyle ilgili Pendik Belediyesi ile işbirliği yaparak yaklaşık 432 tane gecekondunun kaldırılması ile ilgili bir çalışma başlatılmıştı. Ve bizim dönemimizde, AK Parti döneminde, Büyükşehir'in AK Parti olduğu dönemde bu konutlar hazır hale gelmiş ve bitmişti. Bunların sadece tahsisi gerekiyordu. O süre zarfında seçim olunca yeni yönetim geldi ve biz bütün ısrarlarımıza rağmen gecekondu sahiplerine verilmek üzere yapılan bu dairelerin gecekondu sahiplerine teslim edilmemesiyle ilgili şikayetlerimizi ilettik. Dileklerimizi ilettik, önerilerimizi ilettik ama şu ana kadar maalesef bir sonuç alamadık. Bununla ilgili tekrar bu dairelerin gecekondu sahiplerine verilmesiyle ilgili Belediye Meclisi'nden, Büyükşehir Belediye Meclisi'nden tahsislerle ilgili oy birliği kararı çıkmasına rağmen şu ana kadar bu arkadaşlarımıza yer teslimleri maalesef yapılmadı.
Şu anda görüyoruz ki maalesef o dairelere birileri yerleştiriliyor. Kim olduğunu bilmiyoruz. Lojman olarak kullanılacağı ile ilgili bilgiler veriliyor bize ama orada o daireler o gecekondu sahiplerine verilmek üzere yapılmış ve isimleri belli olan, mağdur olan vatandaşlarımız şu anda sözle verilmiş.
Söz verilmiş.
Bizde çok ciddi talepleri var, şikayetleri var. Biz bunu Büyükşehir Yönetimine aktarıyoruz ama maalesef şu ana kadar burada bir gelişme kaydedemedik. Bununla ilgili belki de önümüzdeki günlerde hukuka da başvurmak suretiyle evet maalesef, çünkü belediye meclisi oy birliğiyle karar almış.
Bir mahkeme süreci belki.
Büyükşehir Yönetimi, Büyükşehir Belediye Başkanı maalesef bu tahsisleri yerine getirmiyor. Bu noktada yani bir dava sonucu da başlatabiliriz diye düşünüyorum. Ama asıl olan burada o gecekondu sahiplerinin mağduriyetlerinin giderilmemesiyle ilgili bir sıkıntımız var. Her gün bize bu konuyla ilgili şikayetler geliyor. Bu şikayetleri değerlendirmesini Büyükşehir Yönetimi'nden biz bir kez daha istirham ediyoruz.
Evet, bunu da belirtmiş oldunuz. Şimdi tesislere biraz değindiniz ama Pendik'in çehresi giderek değişiyor anladığımız kadarıyla. Çevreyi koruma ve geri dönüşüm çalışmalarında hangi aşamadasınız? Neler yapılıyor?
Evet. Bu tabii çevre bizim açımızdan hakikaten inancımız gereği de idareci olarak da çok önemli bir görev. Bu noktada Pendik Belediyesi olarak ezelden beri bir altyapımız var. Bu konuda Türkiye'deki belki de ilçe belediyeler arasında ilk katı atık ayrıştırma tesisini Pendik Belediyesi olarak biz kurduk ve şu anda tesisimiz yıllık 18 bin ton geri dönüşüm kapasitesi olan bir noktaya geldi. Ve çok ciddi manada bizim mali olarak da katkı sunuyor, çevreye duyarlı bir toplum oluşmamız için de bize ciddi bir motive sağlıyor. Bu noktada vatandaşlarımızın da bilinçlendirilmesiyle ilgili özellikle sitelerle, okullarla, kamu kurumlarıyla işbirliği halinde onları teşvik etmek suretiyle bu şeye çevre bilincine duyarlı hale getirmeye çalışıyoruz. Şu anda da bu çalışmalarımız devam ediyor. Onun haricinde yine Pendik'te 20 tane sokak pazarı kuruluyor. Bu sokak pazarlarında akşamları atık malzeme olarak bulunan malzemenin tamamı toplanıyor ve kompost üretim tesisimiz var. Orada gübre haline getiriliyor ve o gübreleri de köylülerimize bedava olarak dağıtıyoruz. Böyle bir bilinci de kamuoyunun bilgisine sunmak isterim.
Hı hı. Şimdi süremiz de daralıyor. Sizin bunun dışında bahsetmek istediğiniz bir konu var mı? Vatandaşlar ne gibi taleplerle size geliyor?
Tabii ben yaklaşık 48 yıllık Pendikliyim ve Pendik'te iş hayatımda, sosyal hayatımda, siyasi hayatımda Pendik'te geçiyor. Pendiklileri çok seviyoruz, Pendik'i çok seviyoruz. Pendikli insanımıza ve oradaki vatandaşlarımıza kaliteli hizmetin sunulması ile ilgili gece gündüz çalışıyoruz. Bizim esas Buradaki düşüncemiz vatandaşla beraber olarak, bir olarak, beraber olarak Pendik'i beraber yönetmek. Bu bizim önceliklerimizden bir tanesi. Onlarla ilgili devamlı iletişim halindeyiz, görüşme halindeyiz. Hem telefonlarımız 24 saat açık, yönetim olarak da bizlerin de onlarla bir beraber olarak Pendik'i yönetmeye çalışıyoruz. Güzel hizmetler yapmaya çalışıyoruz. Onları mutlu edebildiysek ne mutlu bizlere.
Hı hı. Bunun dışında ne gibi çalışmalarınız var önümüzdeki yıllara yönelik uzun vadede Pendik için?
Şimdi tabii Pendik az önce ifade ettiğim gibi geniş bir nüfusa sahip bir ilçe. Nüfusun da önümüzdeki yıllarda 1 milyona yaklaşacağını hedefliyoruz.
Hı hı.
Bu nüfusu dikkate aldığımız zaman aslında makro düzeyde ihtiyaçların, yatırımların bitirilmek üzere olduğunu görüyoruz. Bundan sonraki süreçte inşallah daha fazla yaşam kalitesinin arttığı, hizmet kalitesinin arttığı, teknolojinin çok ileri seviyede kullanıldığı bir dönemi hep beraber yaşayacağız inşallah. Bununla ilgili de bizim bilgi birikimimiz, altyapımız, ekibimiz gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bu yüzden vatandaşlarımız önümüzdeki dönemde daha konforlu, yaşam kalitesi yüksek bir Pendik'i hep beraber görmüş olacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız devam edecek.
Peki, çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Memnuniyet duyduk sizi ağırlamaktan. Evet, Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin'i ağırladık değerli izleyenler.
Teşekkür ederiz.
Pendik'e dair gelişmeleri öğrendik kendisinden.